Yardım et, uçuyorum. Merhaba arkadaşlar. Annem bana kaç gündür kışkırtma videoları çekiyor ve beni çok korkutuyor. Ben de onu kışkırtma yapayım da görsün gününü. Sonuna kadar izleyin. Gelin arkadaşlar. Anne, ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum kızım. Televizyon izliyorum.
Tamam, izle.
İzliyorum zaten, ne oldu ki? Aa,
Ah, sanki benim de uykum geliyor. Ben de yatayım.
uykun geliyorsa yat. Aa, dur bir iki dakika dizi izleyeceğiz, bırakmıyorsun.
Aa. Anne, ben yatıyorum biliyor musun?
Yat kızım, tamam anladık işte.
<laughs> Yatayım mı?
Ya yat dedim Maşita, film izliyorum, bir daha da beni çağırmıyorsun, tamam mı?
Tamam. Anne, yardım et. Anne, yardım et, uçuyorum.
Ya bu kız yine mouse'dan beni mi çağırıyor? Bırakmadı şu dizi izlememi ya.
Anne, yardım et.
Aa, gerçekten sesler geliyor, ne oluyor?
Anne, yardım et, uçuyorum.
Korkutma beni Maşita. Uçuyor musun gerçekten? Ya Maşita ne oluyor?
Uçuyorum gerçekten.
Ay korktum Maşita.
Oh.
Ay ben kaçayım en iyisi.
Kaçma.
Ay o ne Maşita, İnanmıyorum sana, ver onu bana. Ver onu bana, sen oklavalık dayak istiyorsun. Sen dayak istiyorsun, gel buraya, ödümü koparttın benim.